Bir sapan taşı gibi çeviren, o kadar hızlı çeviriyor ki, o kadar hızlı çeviriyor. Yani çevirirken de bizi hiç sarsmadan, hiç yormadan, hiç üzmeden, Zat-ı Kadir, her şeye gücü yeten zata, ahirette giden misafirlerin yolunda nasıl bu dünyayı kaldıracak, nasıl bu dünyayı dağıtacak denilir mi? Bu kadar hızla giden dünyayı hızla karıştırmadan, çarpıştırmadan, vuruşturmadan. Bizim Samanyolu galaksimiz gibi ne kadar çok galaksiler var birbirine karıştırmayan. Hem hiçten, yeniden, hiç yoktan, yeniden bütün hayat sahibi ordularını, bütün cesetlerin tabu, cesetlerinin taburlarında mükemmel bir intizamla kün fe yekün emriyle, bütün zerrelere verdiği ol emriyle kaydedip yerleştiren, ordular icat eden Zat-ı Zülcelal, Celal sahibi zat. Tabur misali, tabur örneğinde olduğu gibi cesedin nizamı altına girmekle birbirleriyle tanışan zerrat-ı esasiye, esas zerrelerimizi, eczai asliye, asıl bölümlerimizi, parçalarımızı bir ses ile nasıl toplayabilir denilir mi? Hem bu bahar haşrine benzeyen dünyanın her devrinde, dünyanın her devrinde, her asrında, her yüz, her yüzyılında, hatta geceyle gündüzün yer değiştirmesinde, hatta havadaki bulutların icadı ve ifnasında, bulutların bir araya toplanmasında ve dağılmasında, yağmur yağacak diye gidip belirli yere gidip yağmur yağdıktan sonra tekrar geri döndürülmesinde, haşre numune, uykuya yatıp sabahleyin kalkmamızda, yani gözümüzün önünde öldükten sonra dirilmeye o kadar çok örnekler var ki, örnekler var ki, ne kadar nakışlar yaptığını dünya üzerinde gözümüzle görüyoruz. Hatta eğer hayalen bir sene evvel kendimizi farz etsek, bin sene evvel kendimizi farz etsek, sonra o zamanın sağına ve soluna, iki yönüne, maziye ve müstakbeli birbirleriyle karşılaştırsak, asırlar adedince, günler adedince haşrin misallerini, benzerlerini mutlaka kıyametin numunelerini, öldükten sonra dirilmenin numunelerini göreceğiz. Sonra bu kadar numune ve misallere şahit olduktan sonra, şahitlik ettikten sonra beni diriltemez. Haşr-ı cismani, insanın dirilmesini akıldan uzak görüp, istibat etmekle, akıldan uzak görmekle inkar etsen, dirilme, öldükten sonra dirilme mi olur deyip de inkar etsen, ne kadar divanelik olduğunu sen de anlarsın. Bak, Ferman-ı Azam, Kur'an-ı Kerim, o büyük ferman, bahsettiğimiz hakikate dair ne diyor? Fenzur ila eser rahmetullahi keyfe yuhyil arze ba'de mevtiha inne zâlike lâ muhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bak Allah'ın rahmet eserlerine.
Öldükten sonra yeryüzünü nasıl da diriltiyor. Şüphesiz ki o bizi de ölüler de diriltir. O her şeye kadirdir. Onun her şeye gücü yeter. Elhasıl neticeyi veşkelam. Haşre mani hiçbir şey yoktur. Yani öldükten sonra mutlaka dirileceğiz. Muktezi ise, gerekliliği ise haşrin her şeydir. Evet, mahşeri acayip olan, acayip bir toplanma yeri olan şu koca dünyayı adi bir hayvan gibi öldürüp ve yeniden dirilten, imate eden ve ihya eden ve beşer ve hayvana, insana ve hayvana hoş bir beşik yapan, sallanır, hiç farkına varmaz, gayet rahatlıkla bütün alemde gezdirir. Güneşi onlara şu misafirhane dünyasında ışık verici, ısındırıcı bir lamba yapan, kudreti her şeye yeten, seyyaratı, gezegenleri meleklerine tayyare binek yapan bir zatın bu derece muhteşem ve sermedi devam edip giden rububiyeti, terbiye ediciliği, rızıklandırıcılığı ve bu derece muazzam ve her şeyi kuşatan hakimiyeti hükmü altına alması, her şeye söz geçirmesi elbette yalnız böyle geçici, on sene, yirmi sene, elli sene, yüz sene geçici veyahut da bir senelik geçici, devamsız, kararsız, ehemmiyetsiz, mütegayyir, halden halde geçen, bekasız, noksan, tekemmülsüz dünya üçleri üzerinde durmaz. Demek ki, demek ki ona yakışan, ona şayeste, daimi, kararlı, sonu olmayan, zevalsiz, muhteşem, muhteşem, heybetli, görkemli bir ahir diyar, bir başka diyar var. Başka baki bir memleketi vardır. Bizi onun için çalıştırır. Burada orayı kazanmak için varız. Bizi orası için çalıştırır. Ve oraya da davet eder. Oraya nakledileceğine, oraya nakledeceğine de zahirden hakikate geçen, evet görünenden görünmeyen alemlere geçen ve Allah'ın yakın huzuruna, huzuruyla şereflenen bütün ervah-ı neyyire, nurlu ruhlar, peygamberler ashabı, bütün kulûb-u münevvere, kalpleri nurlanmış olanlar, kutupları, kutuplar ve bütün ukul-u nuraniye, aklıyla bu işte mutlaka öldükten sonra dirileceğimiz diyen akıl sahipleri, akıllılar, erbabı şahitlik ediyorlar ve bir mükafat yeri var, bir ceza, mücazat yeri hazırladığını hepsi beraber birleşerek bize diyorlar ki, haber veriyorlar. Evet, ahiret var. Hayırlı güzel işleyenlere cennet, yapmayanlara da ceza olarak cehennem var diye tehdit ediyor, naklediyorlar. Hulfül vaad ise hem zillet, yani ahdinden dönmek, söz vermiş bütün kitaplarda, bütün peygamberler, bütün velizatlar bunu söylemişler. Sözünden dönmek hem bir zillettir, bir aşağılıktır. Hem de bir tezellüldür, tezellüldür.
Hiçbir cihatle, hiçbir yönüyle yani bir aşağılık, bir sözünden dönme yapamamak. Hiçbir cihetle onun celal-i kutsiyesine, kutsi azametine, büyüklüğüne yaraşmaz, yanaşamaz. Hulfül vaad ise, hulfül vaad ise, vaadini tutmamak ise, evet, evet kaçırdım ben de onun için şimdi, evet. Ee, başka bir diyar var, oraya davet eder, oraya nakledeceğine söz veriyor. Sözünden dönmek ise nedir? Küfürdür. Yahut da affetmek, bu cezayı veyahut da bu mükafatı vermemek, sözünden dönmek ise küfür. Bu ya acizlikten gelir ya affetmekte de affetmekten gelir. Acizlik Allah'a yaraşmaz. Küfür çünkü affetme de bunun affı yoktur. Şirkin küfrü olmaz. Bu mutlak bir cinayettir. Dedi. Evet. Çünkü küfür affa kabil değildir. Vakt, bir hayli de vakti geçirdik ama elhasıl dünyada hani küçücük bir şeyi bize söyleseler biz hemen onu kabul ederiz. Başka birisi söylese gökyüzünde ay göründü, ay göründü deyip Ramazan'a başlıyoruz. Bir kişinin haber vermesiyle başlanılıyor. O zaman diyelim ki şöyle, elhasıl dünyadan daha doğru bir haber, bundan daha doğru bir haber, daha sağlam bir dava, daha açık bir hakikat olamaz. Demek şüphesiz dünya bir tarladır, mezradır. Mahşer ise dünya bir tarladır, ekilip biçilecek, kazanılacak. Mahşer ise öldükten sonra tekrar dirildiğimiz meydan ise bir beyderdir, bir harmandır. Yaptıklarımızla o harman yerinde mutlaka toplanılacak. Cennet